Türkiye'de 1990'lı yıllara kadar sokaklarda tef çalıp ayı oynatanlara ve ayının etrafına toplanıp bu gösteriyi izleyenlere rastlanırdı. Gösteriyi daha çok çocuklar izler, gösteri bittikten sonra ayı oynatıcısı para toplayıp ayıyla birlikte başka bir gösteriye doğru yoluna devam ederdi. Ayı oynatıcıları daha çok romanların arasından çıkardı. Ayı oynatıcılığı Roman nüfusun kalabalık olduğu Balkan ülkelerinde yaygın bir işti. Evliya Çelebi 17. yüzyılda İstanbul'da 70 ayı esnafı bulunduğunu yazar. Marmaray ve İstanbul metrosu kazılarında bulunan ayı iskeletleri bu geleneğin Bizans döneminde de var olduğunu gösterir. Gazete arşivlerinde ayı oynatma ile ilgili çok sayıda habere rastlanır. Bazen ayının sahibine ya da izleyenlere saldırması, bazen bir çocuğun ayının peşine takılıp kaybolması, bazen de cadde ortasında ayı gören turistlerin şaşkınlığı haber olur. Ayılar en çok da sırt ve bel ağrısına derman bulmak için ayıya sırtını çiğnetenlerle birlikte haber olur. 13 Mart 1962 tarihli Hürriyet haberinde bir ayının bir kadının üzerine çıktığını ve sırtını çiğnediğini görüyoruz. İzmir'de yaşanan olayın kahramanı kadın, sırt ve bel ağrıları için en iyi ilacın ayı olduğunu söylemektedir. 1964 yılında Niğde'nin Bor ilçesine uzun bir aradan sonra ilk kez ayı oynatıcısı gelmiş. Sırt ve bel ağrılarına şifa arayanlar sırtlarını çiğnetmek için sıraya girmişler. 1976 yılından bir habere göre sırt ağrılarından şikayetçi olan İzmitli Burhan Utku gördüğü her ayıya sırtını çiğnetmektedir. Pençeleri ağır ama yumuşak diyen Utku seansın sonunda ayıya ellerin dert görmesin, geniş pençelerin bana ilaç gibi geliyor demeyi de ihmal etmez. Şubat 1977 tarihli haberde Karamürsel'de görevli bir Amerikalı astsubayın da sırtını ayıya çiğnettiği anlatılıyor. Astsubay da ayının iri pençelerini övmüş ve sağ olsun kemiklerimi çatırdattı demiş. İzmirli Mehmet Uçan'ın aynı yöntemi kullandığını da Temmuz 1987 tarihli haberden öğreniyoruz. Habere bakılırsa Uçan, Allah insanı ayıların altına düşürsün, hastaneye düşürmesin diye dua etmektedir. Günaydın'ın kendini ayıya çiğnetti başlıklı haberine göre ayakkabı tamircisi Ahmet Usta da tıptan derman bulamayınca yakınlarının tavsiyesiyle sırtını ayıya çiğnetmeye karar vermiş. Haberde aradığı ayıyı kordonda bulan, koca oğlanın sahibiyle 1500 liraya anlaşan Ahmet Usta'nın iri yarı olduğum için kendimi çiğnetecek adam bulamıyordum, Allah ayıdan razı olsun dediği de yazar. Ne yazık ki bu her zaman güvenli bir tedavi yöntemi değildir. Hürriyet gazetesinde 7 Mayıs 1955'te kendini ayıya çiğneten adamın başına gelenlerle ilgili bir haber vardır.
Antalya'nın köylerini dolaşarak ayı oynatan iki kişi bir köyde gösterilerini tamamlayıp paraları topladıktan sonra bel ve sırt ağrılarından muzdarip olanlara sırtlarını ayıya çiğnetmeleri tavsiyesinde bulunur. Ancak daha ilk denemede Yaşar Soydan adlı adamın bel kemiği kırılır. Doğal ortamından koparılıp işkenceyle eğitilen ayıların oynatılması 1994'ten itibaren yasaklanmış, sokaklarda ayı kalmayınca sırt ağrısından muzdarip olanlar başka tedavi yöntemleri bulmak zorunda kalmıştır.